Ya da boğuşacaksın bir anda etrafını saran dev dalgalarla.
Dayı. Beni çağırmayı unuttun herhalde.
Yeğen,
Kimle dövüşüyoruz?
kimle mi dövüşüyoruz? Saldırınca sevdiklerimize saldıran birileriyle. Onları yenmek için yeğen, girerken yalnız girmeyi, çıkarken yalnız çıkmayı göze almalıyız.
Ya da çıkmamayı.
O da var.
Dayı, şey zannetmiyorsun değil mi? İki güzel lafa seni burada tek başına bırakacağımı.
Bak yeğen, o kapıdan içeri yalnız girmezsem çok sevdiğim birini öldürecekler.
Dayı.
Yeğen, burada senin yapacağın bir iş yok.
Nasıl yok? Neyi yanlış yaptım dayı? Nerede hata yaptım? Her şeyi planlamıştım. İnce ince işliyordum her şeyi bana öğrettiğin gibi. Bugün, bugün hiçbir şey olmuyor. Bugün hiçbir şeyi yoluna koyamıyorum.
Belki bir şey koyman gerekmiyor yeğen.
Gerekiyor dayı. Eyşan gidiyor, gidiyor. Belki şimdi gitmiştir bile. Cengiz benden şüpheleniyor. Ali hemen kabul eder zannettim ama kumarhanenin başına geçecek. Yetişemedim. Hiçbirine yetişemedim dayı. Sana bile yetişemedim dayı. Baksana şu haline. Şimdi bir de seni mi kaybedeceğim? Hayır dayı. Hayır dayı, hayır.
Bak yeğen, yeğen. Hatırlıyor musun? Kışın seni hücreye atmışlardı. Üşüyordun, sıtmaydın, tir tir titriyordun. Üç gün, beş gün o namussuz gardiyan da bırakmıyordu seni. Bağırıyordun içeride, dayı, dayı deliriyorum dayı. Hatırlıyorsun değil mi? Ha?
Hatırlıyorum.
Gelip sana bir şeyler okumuştum, onu da hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Ne okumuştum söyle.
Dayı yok. Bırakmayacağım seni.
Bazen yeğen işleri yoluna koymak için sıkmayacaksın yumruğunu. Açacaksın avucunu, avucundakileri savuracaksın havaya. Bekleyeceksin. Bekleyeceksin sana geri gelmelerini.
Nasıl beklerim dayı? Nasıl yollarım seni?
Bak yeğen, gördüğüne aldanma. Şimdi yine hücrendesin aslında. Bekleyeceksin. Bekleyeceksin ki dünya sana geri gelsin. Hatırla yeğen, hatırla. Sana ne okuduğumu iyi hatırla.
Bir şarkı istiyorum kardeş senden. Son bir şarkı. Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin? Son defa çal benim için. Odandan çıkman gerekmez. Otur öylece ve dinle. Dinleme bile. Sadece bekle.
Ramiz, hatırladın mı? Amma yaptın Ramiz. Sana bir ipucu vereyim. Senin dosyayı ben hazırladım. Başbakanlığa ben gönderdim. Bütün açıklarını ben buldum. Arkadaşlarla aranı ben açtım.
Demir Yusuf.
İddianameyi ben onayladım. Delilleri ben yerleştirdim. Hatırladın mı şimdi Ramiz? Seni ben sorguladım. Onu hatırladın mı? Kaç sene oldu?
On dokuz.
Seni içeri ben yolladım Ramiz. Ne güzel günlerdi. Teksas gibi ha? Değil mi?
Teksas halt etmiş.
İyi söyledin. O zamanlar Kenan'ın ricasıyla seni ben devirdim Ramiz.
Çok zaman oldu. Büyümüşsün. Tanıyamadım.
Şöyle tanı amcacığım. Bu koca dünyada bunun içine senin çalıştığın adamları koyuyorum. Geçmişten adamları. Hayratlı, onu koyuyorum. Selma mıydı gazinodaki o karı? Onu da koyuyorum. Bak ne diyorum. Kenan, onu da koyuyorum. Hepsinin arasında bir tek ben. Senden hiç korkmadım Ramiz. Ben seni aldım savurdum. Sen karşımda titredin. Bana hep beyefendi dedin. Özür diledin, ceketini ilikledin sorguda. Ben senin kafana pabucumla bastım Ramiz. Hatırladın mı?
Hatırlattığın iyi oldu. Hatırladım.
Şimdi bu yaşında gençten birinin arkasına sığındın. Ben de bu gece onun dükkanını yerle bir ettim. Bu alem senindir Ramiz, ilkel çağlarda. Sonra benim oldu. Şimdi sen de benim karşımda duracaksın diyeceğim ama... ayakların tutmuyor lan ihtiyar. Halinden utan.
Ayaklarım tutmadığı için kalkıp gırtlağına sarılmıyorum senin Demir Yusuf. Ama seni ayağıma getiriyorum.
Ağzın hala laf yapıyor ama.
Adamlarım da iyi iş yapıyor Yusuf. Telefonu aç. Aç telefonu.
Oyuna geldim değil mi?
Ee, seni hiç unutmadım Demir Yusuf. Hiç unutmadım. Onca yıl hiçbir dakika unutmadım seni. Yusuf, sen niye buradasın ha? Tesadüf mü zannettin Yusuf ha? Tesadüf mü? Bak o dosyanın içine. Ramiz Karaeski diye geçen hiçbir şey tesadüf değil. Senin şimdi burada olman yirmi yıldır belli Demir Yusuf. Niye mi? Çünkü ben seni hiç, hiç unutmadım.
Beni karşına mı alacaksın? Deli misin sen ha?
Biz, biz deliyiz. Bak şu pencerelerden. Gölgeleri görüyor musun Demir Yusuf? Gölgeleri görüyor musun? Onların kim olduğunu biliyor musun? Hatırlıyor musun?
Savaş mı açacaksın bana?
Onlar seni hiç unutmadı. Hiç. Kötülük ettiğin, eziyet ettiğin, ailelerini üzdüğün bu insanlar seni hiç unutmadı. Sen, sen onları hatırlıyor musun? yirmi yılda çok arkadaş edindim Demir Yusuf. Onlarla ortak bir yanımız vardı. Neydi biliyor musun? Sendin. Sen. yirmi yılda çok hazırlık yaptım. Çok insan yetiştirdim. Ama birini, birini sadece senin için yetiştirdim. Sadece senin için.
Ezel.
Kısık sesle söyle, duyar gelir. <laughs>
Kafayı yemişsin sen.
Kimseyi geri çevirmiyormuş, öyle mi?
Çevirmez. İki senedir her gün dolar burası. Borcu olan da ona gelir, alacağı olan da. Zengini de, yoksulu da. Bir de şaşırıyorlar. Bekliyorlar tabii böyle dev gibi bir adam. Yok, sen ben gibi. Genç işte. İki senedir meydanda. Ama başka türlü bu Ramiz.
Sizin bana ettiğiniz iyiliğin yanında bunun lafı olmaz ama. Çam sakızı çoban armağanı.
Eyvallah. Babacığım bir nefes alayım ha.
Şöyle bir geçin. Şöyle bir açılın lütfen. Şöyle bir müsaade edin.
Kenan nerede?
Abi Selma Hanım'la şeydeymiş.
Misafirimize çay söyle.
Alışkın değilim pek ikrama. Bizi sevmezler buralarda.
Kimmiş sevmeyen?
İşte babalar, abiler, hayratlı gibiler. Senden önce az uğraşmadım burada oynayayım diye.
Artık uğraşmazsın kardeş. Geç oyna.
Sen niye farklısın onlardan? Amacın ne? Ne istiyorsun? Burayı? Mekanı mı?
Şehri. Bütün şehri çocuk.
Yanlış anlamazsan bir şey soracağım. Sırf meraktan. Ya batakhane sahibinden şehrin sahibine. Nasıl olacak o?
Neredeydin sen?
Abi vallahi yapıyordum bu sefer. Açılıyordum Selma'ya. Pikniğe götürdüm.
Geç otur şuraya.
Şuraya. Ben ne için koşturuyorum akşama kadar?
Bir hayalimiz var çünkü.
Hayalimiz yok, hayalim var. Benim hayalim çocuk. Ben iş kovalıyorum. Ben adam vuruyorum. Ben yapıyorum Kenan.
Abi niye öyle diyorsun şimdi?
Az kaldı çocuk. Benim kanları hatırla. Ne kadar oldu bunlar döneli?
Bilmem. Birkaç sene mi çok oldu.
Hayratlı o günden beri beni öldürmek istiyor. Şimdi kuvvetlendim, sesini çıkartamıyor ama bu sessizlik pek hayra alamet değil. Yarın öbür gün patlar bu herif. Var bir planı bunun. O da her şeyin farkında.
E biz de boş durmuyoruz. Kuvvetleniyoruz işte.
Bir batakhaneden olmaz Kenan. Çözdüm ben. Güçlü olmak yetmez. Mert olmak yetmez. Adam olmak yetmez.
Ne yapacağız peki?
Parlamak lazım. Daha büyük değil, daha ünlü olmak lazım. Göz önünde olmak lazım. O da çocuk karı peşinde koşarken olmuyor.
Abi. Selma'yı seviyorum ben.
Çık konuş lan o zaman. Söyle adam gibi. Neyse çıksın meydana. Ne lan bu böyle bekle bekle çocuk gibi.
Nesi var bunun?
Yeni usulleri. Parlayacakmışız. Kendi yeterince parladı zaten. Bugün gitmedim ya. Dışarıda oyalandım. Ona kızdı işte.
He. Benleydin diye yani.
Ali, Kerpeten Ali.
Dayı.
Bana ait bir şey var sende, unutmuşum. Sende mi hala?
Ben de dayı.
E bir zahmet onu bana gönderiver kardeş.
Gel de al. Kardeş.
Ha, öyle mi? O kadar mühim değil canım. Vermek istemiyorsan sende kalsın kardeş.
O kadar yani.
O kadar kardeş. Gerisini seni görünce yüzüne söyleyeceğim, merak etme.
O zaman hemen söyle dayı. Bekleme. Söyle yerini görüşelim. Yalnız gel ama. Benim de bir çift lafım var sana.
İki çay buraya. Bir de söyle.
Arkadaşlar, dayı yalnız konuşacak.
Dayı,
Ha.
bu mudur senin yalnız gelmen?
İnsanın dostu çok olunca yalnız kalması zordur kardeş.
Asıl düşmanı çok olunca yalnız kalması zordur dayı.
O zaman bırak elindekini, git buralardan. Biz de seni yalnız bırakalım kardeş.
Onun için geldim ben de dayı. Seni artık biraz tanıyorum ya ben de. E sen beni az evirip çevirmedin. Sağlam adamsın ha. Sen benim gördüğüm en sağlam adamsın.
Sağ ol yeğen.
Üstüne bir de mezeli koy. Herif şeytan gibi. Siz ikiniz bir olacaksınız bana karşı. E üstüme bahse girmez herhalde kimse. <laughs>
Doğrudur kardeş.
Bahar vardı. Hani akşam postu kurtarıyorduk. Yastığa kafayı vuruyorduk. Hayal ediyorduk be abi. O da yok. Tevfik vardı. Tevfik. O anlıyordu benim halden. Onunla da batırsak da sıcaktı. Yani güzel işte o da.
Şimdi ne var kardeş?
Şimdi bir bok yok.
Ha.
Ben bir başıma size karşı. <laughs> Gülerler lan. <laughs> Yani ben çok akıllı değilim de o kadar da aptal değilim. Siz ikiniz beni harcarsınız. Doğru mudur?
Doğrudur.
Yani delilik de güzel de. <laughs> Ve bir noktada yani bir durmak gerek. Ne veriyorsanız alıp kaçmak gerek. Doğru mudur?
Doğrudur.
İşte ben de onun için geldim dayı. Onun için geldim. Bir yere kaçmıyorum. Tevfiği de vermiyorum. Anlaşma da yapmıyorum. Neyiniz varsa koyun ortaya. Seni ilk gördüğüm gün ne dedin? Delikanlı yapacağını ulu orta yapana denir dedin. Odur o zaman dayı. Ölümüne.
Ölümüne.
Oh be!
Dayı?
Ezel, anlaşma olmaz yeğen. Bu çocuk sonuna kadar gidecek işin.
Yaşıyor mu Tevfik?
Yaşıyordur. Ee, ama bu işin sonu belli.
Neredeler dayı, bulabilir misin?
O kolay yeğen. Bekliyor bizi. Hazırlık yapmıştır. Adam toplamıştır.
Dayı, gerekirse tek başıma girer çıkarırım adamımı.
Saçmalama yeğen, bu işin şakası yok. Öyle çatapata olmaz bu iş. Yarın sabaha kadar bekleyeceksin. Bak Ezel, duydun mu beni? Yarın sabaha kadar bekleyeceksin. Tamam mı?
Tamam.